Arkadaşlar bugün Doors oynayacağım. Ama tek başıma. Çok güzel bir an, evet. Hayatımda hiç tek başıma Doors'a girdim mi bilmiyorum ama ilk bu ilk. Bismillah, bismillah, bismillah. Evet, üç, iki, bir. Hayda. Size kaçıncı kapıya geleceğim bilmiyorum. Baba Piro'yum ben. Baba Piro'yum. Max önceki videoda ah! Önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Dünyanın en güzel videosu. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tek ben varım abla. Bismillahirrahmanirrahim. Tek başıma doğru oynayacağım. Hiç güzel bir his değil bu arada. Fıtı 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 fıtı. Aram samsam aram samsam. Para mıydı o? Allah paraydı. Aram samsam aram samsam. Guli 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 ram samsam. Arazi. Para mı? Bir dakika. Bunları açacağım. Anlıyoruz, ne var? Pil varmış. Bunda bir şey yok. Boşuna açtım. Max ışıklar gidip geliyordur o sırada oda, e, odada dolap olmayan oda. Hı. Bir şey söyleyemedim. Şurada ben her, her oynayışımda şurada siyah kare oluyor. Yakınlaşınca da gidiyor. Altı kilitli. <laughs> Buna girebiliyor muyum demeyeceğim. Bu buradan çıkıyor. Çok mantıklı bu arada. Ya insan bir otelde parasını bırakır mı? Zengin oluyorum ben bu arada. Her baktığım yerden para çıkıyor. Max bu gelen baba piroluk hissi. Oha, üçünden de çıktı. Her yerde para var, ben zengin oldum. Yüzde yüz burada anahtar. Para varmış. Bir de ben bu paralarla zaten bir günde ya sigara mı? Yok, bu pil. Allah aşkına bir anahtar nerede olabilir? Para. Yüzde yüz burada çıkmayacak eminim. Burada çıkmadı bakın. Burada mı? Biliyordum. Yüzde yüz üstünde parlayan şu mavi şey görmedim. Oyun bile bıktı artık benden. Anahtarım oldu. Fıtı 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 fıtı. Dır şpli dop dop dop. Kaçıncı kapıdayım? Orada para olduğunu görmemiştim. Yüzde yüz para çıkacak. Çıkmadı.
Bop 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 bop. Ya niye karanlık oda veriyorsunuz? Ne yapacağım ben? İçinden geçerler böyle. Karşıya gitmeyi deneyeyim. Yok. Biliyordum ben o odaya bakmamam gerektiğini biliyordum. Ama yine de bakacağım. Canım niye full? Dırın. Çok basit oyun ya. Gelmedi. Işıklar gidip gelmedi. Işıklar gidip gelmedi bu arada, ben oynamıyorum. Işıklar gidip gelmedi. Işıklar gidip gelmedi. Işıklar yanıyordu. Işıklar gidip gelmedi. Ben oynamam ki bu oyunu. Evet, ben bu oyunu oynamayacağım. Play again. Play again basamıyorum. Of, çok yakışıklıyım. Man face. Bismillah, bismillah, bismillah. Son kez. Yine öleceğim eminim. <laughs> Hadi geç. The Hotel. Ne yapayım? Ee, ben diğer videoda çok değişik bir oyun oynayacağım. Kalem. Balik. Uf, zengin oldum. Aşağı mı ineyim, düz mü gideyim? Aşağı mı ineyim, düz mü gideyim? Aşağı ineyim. Bir otel nasıl böyle bu kadar boş olabiliyor? Yüzde yüz bundan çıkacak. <laughs> Korktum. Yanlışlıkla tuşa basmak dünyanın en kötü şeyi.
Az önce hiçbir şey olmadı. Siz de az önce hiçbir şey görmediniz. Nereden gideceğim? Ha doğru, anahtar bulmaya çalışıyordum. Para. Şunu hep görünce This painting title Tomato of Doom. Aa, tomato. Çok mantıklı. Bu resmi kim çizdi? Yüzde yüz birazdan yerini gösterecek. Neden? Çünkü bulamadım. yüz tane yüz tane oda koyarsanız bulamam tabii. yüz tane oda koymuşlar bir de ha gel bu anahtarı bul diyorlar. doksan lira mı oldu saniyesinde, çok baba piroyum. yüz on beş lira oldu. Daha kaçıncı şeydeyim ya. Of, çok baba piroyum. Max oyun, aynen sen çok baba pirosun. Bu, bu, bu esere bakabiliyor muyum? Title Fin. Fin halak. Ya pil çıkma bak. Biliyorsun benim şeyimin olmadığını. Fenerim. Fenerim olduğunda da hep hiç çıkmıyor. O kadar. Bedava altın buldum. Nerede anahtar? Bunlara bakmadım diye bundan çık. Anahtar nerede? Anahtarı bir bulursun. Burada mıymış gerçekten? Aa, para. Alamıyorum ha. Tome Aa, bu resme bir göz atacağım. Street light. Sokak lambası dünyanın en güzeli. Işıklar gidip gelmedi. Bana da öyle gelmedi. Mum. İstemiyorum zaten. Hayır. Çok basitti. Kapı nerede? Ha. Tam da olmasını beklediğim şey oldu bu arada. Açıl. Bir dakika dur, birazcık bekleyeyim öyle gideyim.
Pıs mı dedi? Pıs deme dedi mi? Yok dememiş. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ. İlk defa üç üç tane şey açtım. Üçünden de şey çıkmadı para. Az önce şu şu bundan. Hiç sevmedim seni. Sevmiyorum seni. Git. Of, bayağı ilerledim. Kaçıncı kapıda olduğumu bilmiyorum. Hadi lan bir pıs da gelemedin. Para. Şu para beni zengin etti. Gel, keşke gerçek dünyaya gelse bu paralar. iki yüz elli lira sadece bu oyundan çok iyi olurdu. Hiç gezememişler bu sefer. Hiç gizli değildi. Tek attım. Ya siz bana mum veriyorsunuz, ben neyle yapacağım? O ne lan? Ne lan? Bir Seek gelemedi ya. Seek ne zaman gelecek? Pıst dedi. Vallahi pıst dedi bu arada. Kapı nerede? Where is door? Bu, bu kapı. Niye düşüyor? Ben nereye gideceğim? Çok şükür. yirmi. Işıklar gidip geldi mi? Biliyordum ben. Ben biliyordum. Pıst ne zaman gelecek acaba? Niye kapı yok? Pıst yok değil mi bu odada? Yok. Lan. Silindi değil mi? Bundan önceki silinmiş olamaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağım? yüzde yüz yirmi dört bu arada. Yes! Biliyordum. Yes, yes, yes. Çok zor bir seçimdi bu arada. Al yirmi beş. Aynen, Seek geldi, beni kovalıyor şu an. Çok korktum. Olamaz. Olamaz. yirmi altı mı? yirmi yedi mi? yirmi altı tabii. Pıst. Neredesin pıst? Pıst dedi ama yok. Bak dedi ama yok. Dedi ama yok. Şimdi aynen. Işıklar gitti geldi eminim. Hadi geç. yüz saat seni bekleyemem. otuz bir. Dünyanın en güzel kapısı. otuzlara geldim, hala Seek bulamadım. Neden ışıklar her saniye gidip geliyor? Çok şükür. Ya yok oldu değil mi? Yok, otuz beş tamam. Ya hayır, ben öleceğim yüzde yüz. Gel abi gel, gel abi gel. Hı, tamam anladım. Tamam anladım tamam. Anladım tamam. Öleceğim. Öldüm. Öldüm. Ya, <laughs> yapamıyorum ki ben. Yapamıyorum. Olmuyor. Neyse. <clears throat> Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok kötü oynadığımı da gördünüz, görmüş oldunuz. <laughs> O zaman bay bay.